Banu malum koronavirüs sürecinde en ön safta savaşanlar sağlık çalışanları şu anda da Gaziantep Üniversitesi Tıp Fakültesi'nde. Hastanenin ilk koronavirüse yakalanan sağlık çalışanının yirmi üç günlük tedavisi tamamlandı ve bugün taburcu oluyor. Tabii taburcusu da alkışlar eşliğinde. Hem arkadaşları hem hekimler onu alkışlıyorlar bu güzel günde, güzel anda. Erkek hemşire tabii yirmi üç gün sürdü tedavisi. Oldukça ağır geçti aslında. Ağır seyreden hastalardan biri. Hemen soracağım neler hissettiğini. İsmail, geçmiş olsun.
Sağ olun, teşekkürler.
Nasıl geçti, nasıl anladın ve ağır mıydı?
Öncelikle benimki e, bel ağrısından başladı. Sonra da çok aşırı derecede bulantı kusma oldu. Ondan sonra direkt hastaneye gittim. Hastanede hemen yatış verdiler. Covid servisine yatırdılar. Ondan sonra da üniversitemize geldim. Başhekimimiz sayesinde. E, ondan sonra işte geceleri, e, akşamları nefe, e, nefes darlığı oluyordu. Ben de sürekli bir iki saatte bir sürekli uyanıyordum. Bu tedavi aldıktan sonra e, Covid tedavisini, ondan sonra iyileşme sürecine girdim. E, nefes darlığı geçti. Ondan sonra da normal tedavime devam ettiler işte. İlk dört tane test falan yaptılar. Hepsi pozitif geldi. Son iki yapılan test de negatif geldikten sonra e, taburcu oldum bugün.
Bugün taburcu oluyorsun. yirmi üç gün sürdü. Bu süreçte yedi sekiz kez test edildi. Test yapıldı değil mi sana?
Bana toplamda altı tane test yapıldı.
altı test yapıldı. Bunlardan dördü pozitif çıktı.
Yok, yok. Ya arada bir tane negatif geldi de ondan sonra iki, iki tane daha negatif, e, pozitif geldi.
Yani negatif çıktıktan sonra tekrar pozitif testlerin oldu.
Evet.
Ve tedavi devam etti.
Tedavi devam edildi.
yirmi üç gün sürdü.
Evet.
Ve bugün de taburcusun.
Evet.
Neler hissediyorsun?
Şu anda kendimi çok mutlu hissediyorum. Çünkü yirmi üç gün boyunca hiç dışarı çıkamıyordum yani. Dışarıdaki oksijenle buradaki oksijen bir değil yani. Ee, o yüzden e, bu süreç içinde bana yardımcı olan hastanemiz, yani bizim sağlık çalışanlarımıza çok çok teşekkür ediyorum. Başhekimimize, başhemşiremize, e, Sağlık Sistemi Başkanı'na yani. Ondan e, ondan önce de valimiz e, bir, Davut Gül de bizi aradı. E, şükranlarını söyledi. Herhangi bir ihtiyacınız var mı falan dedi, sordu. Herkese teşekkür ediyorum buradan. Eşime.
Şunu da şunu da sormak istiyorum. Ee, şimdi ailene kavuşacaksın.
Evet.
Ama e, bunu ciddiye almayıp da tedbir almayanlara ne söylemek istersin?
Şimdi doğrusunu söylemek istersek yani bir sağlık çalışanı olarak yani ben kendim mesela işi çok fazla yani nasıl söyleyeyim e, çok fazla ciddi yani bu kadar erken bulaşacak bize diye düşünmüyordum. Ama sonra bulaşınca hayatımın şokunu yaşadım yani. Çok üzüldüm yani. Bu yüzden yani insanlardan çok dikkatli olmasını istiyorum yani.
Yani dikkat et.
Çünkü insanlar demesin ki bana bulaşmaz, bulaşamaz bu. Hemen bulaşıyor yani.
Sadece onda hastalandıktan sonra anlayınca da işten geçmiş oluyor.
Tabii insan iş işten geçmiş oluyor. Onun için yani insan, bizim halkımıza çok dikkatli olmasını söylüyorum.
O zaman biz de sana geçmiş olsun diyoruz. Bütün sağlık çalışanları adına sana da teşekkür ediyoruz. Bu mücadelede ön saflardasın. Bundan sonra da görevine devam edeceksin. Alkışlayarak İsmail Eren şu an taburcu ediliyor ve onu da tedavi eden, tedavisine katkıda bulunan sağlık çalışanları, hemşireler, hasta bakıcılar, hekimler, aynı şekilde başhekim e, Suat Zengin de burada. O da alkışlayarak uğurladı. Dolayısıyla koronavirüs hastaları bir bir taburcu edilmeye devam ediliyor diyelim. Söz tekrar merkeze bırakalım. Banu.